Arkadaşlar merhaba. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bugün kristal kuvars taşını size anlatmak istiyorum, onu paylaşmak istiyorum. Muhteşem görüntüsüyle bizlere huzur veren kristal kuvars birçok ülke ve kültür merkezinde sihirli bir hayranlık uyandırmıştır insanlar üzerinde. Uzun süre bu taşın taşlaşmış buz olduğuna inanmıştır hatta bazı kesimler. Sağlam ve şeffaf yapısı bu taşa bilgelik, cesaret, sadakat ve güç taşı olarak değişik anlamlar verilmesine sebep olmuştur. Yüzyıllardır sihir ve tedavi amaçlı da kullanılmıştır. Kahinlerin bu taştan imal edilmiş kristal küreler kullanarak yorumlarda bulunmaları onun zihinsel konsantrasyona ne kadar etki ettiğinin bir göstergesidir aslında. Kuvarsın özellikle güç ve canlılık kaybına karşı koruma sağladığına inanılır. Aslan burcunun kişiliğini güçlendirir. Oğlak ve İkizler burcuna zihinsel açıklık verir. Yine de kuvars kristalleri hemen hemen bütün burçlarda kullanılabilecek bir taştır. Bütün çakralar üzerinde ışık ve açıklık verir ancak en etkin ve yoğun olarak taç çakrayı etkilemektedir. Kristal ne kadar büyükse enerjisi o kadar fazladır. Mekana konulan bir dağ kristali diğer taşların etkilerini arttırır. Kandil yapımında da kullanılır. Güneşe çıkarılarak enerjisi tekrar yüklenebilir. Yine akşam ay ışığında bekletilerek yine enerjisi yükletilebilir. Bütün taşlar için denge taşıdır. Tedavi amaçlı kullanımda sivri uçlu, berrak ve saydam olan taş erkek taş olarak kabul görülmektedir. Yine zıt kutup olarak da bayanlarda ise erkek kristali şifa olarak kullanılması tavsiye edilmektedir.